Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün kedi çimi yapmıştım ben. Onun nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Ee, bu kedi çimini saksıya ektim. Henüz bir hafta geçti. Bu kadar böyle uzadı. Ee, kedi çimi ve e, çim adam yapacağız ten çoraptan. Ben şöyle bir tanesini doldurdum. Ee, hazır elimde böyle çimim varken e, yapmak istedim. Çim adamı da çocuklar için e, güzel bir deney. Ee, bu çimler çok çabuk çıkıyor. Çok faydalı kediler için. Ee, hem de evde steril ortamda kediler istedikleri kadar e, gidip ihtiyaçları dahilinde e, bunlardan vitamin ve mineral ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. B vitamini açısından çok zengin. İnternetten tabii ki sizler daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz kedi çimi ile ilgili. Yani kedileriniz varsa evde mutlaka bunlardan bulundurmanızı ben tavsiye ediyorum. E, kestikçe üzerinden tekrar uzuyor. E, çabuk çıkıyor. E, bakımı da çok kolay. Şöyle bir plastik şişeyle akşamları ya da sabahları böyle biraz sulamanız çok yani yeterli oluyor yani. E, şimdi e, şöyle bir tane çorabım var. E, diz altı ince çorap. E, şöyle toprağımı içine dolduruyorum. Dediğim gibi bir tanesini doldurmuştum. İçine şöyle biraz çimimi attım. Tohumumu. Ben bunu kedi çimi deyip de aldım alırken. Şu şekilde dolduruyorum. Biraz su atacağım. Biraz daha çiğ çim attım. Tekrar toprağımı dolduruyorum. Küçük, büyük, istediğiniz kadar doldurarak küçüğünü, büyüğünü boy boy bile yapıp dekor amaçlı bile kullanabilirsiniz bunları. Biraz daha su atalım. Ben diğerini de doldurduğum için toprağım az kaldı. Ee, bunu biraz daha küçük yapabilirim ben.
Ve üstüne biraz daha suyumu atıyorum. Evet. Daha sonrasında şu şekilde sımsıkı düğümümü atıyorum. Zaten tersini kullanacağız. Şöyle elimle şekil verdim. Çim adamıma şu şekilde şeklini verdim. Bu altta kalan kısımları daha sonra keseceğiz. Ee, bunu e, her gün şöyle bir şişeyle ya da sprey varsa elinizde sprey şişeleriyle şöyle şöyle sulamanız, bakın bu şekilde yeterli olacak. Altına tabak koyacağız. Bunu da tersini çevirelim. Bakın bu biraz daha büyük oldu. Diğeri biraz daha küçük oldu. Şu şekilde. Bu şekilde sulamanız yeterli olacak. Çok fazla suya gerek yok. Sulamışken bunu da sulayalım. Şu şekilde. Ben bir küçük saksıya daha yapmıştım bundan. Ee, o da diğer odamda. Güneş e, gören bir cam önüne koymanızı tavsiye ediyorum. E, çünkü e, güneşi seviyor. Şu şekilde. Bunu daha sonra keseceğiz. E, bir de şu şekilde evalarım var. Bu evalarla da süs yapacağım. E, onun için de şöyle kırmızıyla ağız yapmayı, maviyle göz yapmayı düşünüyorum. E, ben bir makas alıp geleyim. Makas almamışım çünkü yanıma. Hemen makasımı alıp geliyorum. Hemen makasımı alıp geldim. Çok özür diliyorum beklettiğim için, kusura bakmayın. Ee, şimdi e, bu evalar dediğim gibi e, bunlarla her şey şekillendirilebilir. E, arkası bakın bu şekilde yapışkanlı. E, zaten çocuklarınız da varsa okullardan falan da bilginiz vardır mutlaka. Okullarda da kullanılıyor bunlar bayağı. E, şimdi şöyle bir ağzını yapacağım.
Ben birini çim adam, birini çim kadın yapmayı düşünüyorum. Şu şekilde ağzımı yapıştırdım. Maviden de gözler keselim. Bunların en çok sevdiğim yanı kendinden yapışkanlı olması. Çünkü hiçbir şekilde sizin ayrıca bir yapışkan, iğne, iplik, herhangi bir şey kullanmanıza gerek kalmıyor. Çocukların da çok kolaylıkla yapabileceği şekilde bunlar direkt kesip yapıştırabilirler. Şöyle gözlerimi de yapıştırdım. Bir de siyahla da bir burun yapayım. Evet. Bir de hanım çim adam olduğu için fiyonk yapmak istiyorum. Hanım çim adam yalnız. Çim kadın. Neden hep çim adam demişler? Çim kadın da gayet olabilir. Şöyle bir de fiyongumuzu yapıştırdık. Biraz daha aşağı alalım. Fiyongumuzu yapıştırdık. Buradan da çimler çıktığında bence gayet güzel görünecek. Şu alttakini de keselim. Ben hala kırık makası kullanıyorum ve o hala kırılmaya gördüğünüz gibi devam ediyor. Ee, valla ben bunları bayağı hala bir makas almaya gidemedim. Bunları hala böyle kullanmaya çalışıyorum.
Böyle biraz tehlikeli olacak. Neyse, siz kesersiniz. Ben de bunu biraz sonra yedekli makasım vardı, onu bulayım. Onunla keseyim. Önemli olan kısmını bitirdik zaten. Ee, şimdi şöyle oğlanın gözünü siyahla yapacağım. Aynı şekilde yine yapışkanlı evayla. Şöyle e, yeşil rengim var. Yeşille aynı şekilde fiyonk kesip şurasına papyon yapacağım. E, bir de şöyle bir rengim var. Onunla da burnunu ve ağzını yapmayı düşünüyorum. Oğlumuzun, yani çim adamımızın. Çim kadın ve çim adam. Ee, şöyle bakın. Aldığım kedi çimi diye e, verilen çim de bu şekilde. Ee, dediğim gibi kediler için de çok faydalı, çocuklar için de çok güzel bir uğraş olduğunu düşünüyorum. Ee, yapmanızı tavsiye ederim. Ee, talaşta kullanabilirsiniz bunu yaparken. Normal e, bahçe toprağıyla da yapabilirsiniz. Ee, kusura bakmayın, makasım kırıldığı için şu anda ben bunun devamını getiremiyorum. Ama devamını getirdiğimde yine sizler için paylaşırım. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İyi günler diliyorum.